Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tavsiyede bulunacağım. Yani bu videoyu çekmemin amacı bir oyuncak tanıtımı veya evcilik oyunu değil. Şunu da belirtmek istiyorum. Bugün yeni bir oyuncak aldım ve sizlerle tabii ki paylaşacağım. Evet, size önerim ise evde banyonuzda boş olan, yani kullanmadığınız bir şampuanınız varsa onunla yapabilirsiniz. Mesela benim var. Bunu 2 yıl önce Avon'dan almıştım. 2 yıl önce annem Avon'da çalışıyordu. Bakın, Avon ürünü. Ve bu vücut şampuanı. Ama saç ya da vücut şampuanı olması önemli değil aslında. Çünkü biz kendimiz kullanmıyoruz burada. Bunu niye kullanmadım? Çünkü yaza doğru almıştım. Yazlar gittiğimizde yanımda değildi. Kışı geldiğimizde ise kullandığımda kokusunu sevmemiştim. O yüzden kalmıştı. Annem dolu olduğu için atmamıştı. Bu yüzden ben de bugün bunu kullandım. İlla kullanmadığınız olması gerekmiyor şampuanı. Ama bence daha rahat olur. Kendi şampuanınızdan harcamış olmazsınız. Ve bunda pis olan oyuncaklarınızı, Barbie'lerinizi yıkayabilirsiniz. Ben kıyafetlerini yıkadım Barbie'lerimin. Ve onları yıkadım. Tabii benim bu kadar Barbie'm yok aslında. Ben sadece bunları yıkadım. Ve şu an buraya koydum kurumaları için. Cam kenarı. Güneş vuruyor buraya. O yüzden ben de buraya koydum. Ve bu şampuanı da koyayım buraya. Şu an bu şampuan aslında bitti. İçinde hiç yok. Gerçekten gösterebilirim size. Bakın, gelmiyor. Çünkü yok. Bitirdim. Yani bugün bitti. Bunları yıkarken. Bitmesine şaşmadım aslında. Çünkü o kadar çok kıyafet var ki. Evet, Barbie'ler ama az ama yıkadığım Barbie'ler. Onlar da o kadar az değiller. Yani şu kadarını falan onlara harcamışımdır. Neyse. Size tavsiyem buydu arkadaşlar. İsterseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Pikniğe gidersiniz, yanınıza oyuncağınızı alırsınız. Pislenir. Bu şekilde temizlersiniz siz de onları. 7 aboneye çok teşekkür ederim. Umarım daha fazla abonemiz olur. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen izledikten sonra abone de olun. Yorum yapmanızı ya da beğenmenizi zorlamıyorum ama lütfen abone olun, beğenin, yorum yapın. Hoşçakalın. Yeni videomda görüşürüz.